Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Turabi Çamkıran'dan Nagihan'ın doping iddiaları ile ilgili flash açıklama. Nisa ve Hikmet'e fena yüklendi. Survivor küfürsüz yaşamaya elverişli değil. Eski Survivor şampiyonlarından Turabi Çamkıran, geçtiğimiz günlerde yaşanan olayların ardından Survivor All Star'la ilgili çok çarpıcı ifadeler kullandı. Survivor tarihinin gelmiş geçmiş en başarılı yarışmacılarından biri olan, Survivor efsanesi olarak adı tarihe altın harflerle yazılan Turabi Çamkıran, Nagihan'la ilgili yaşanan olayların ardından sosyal medya hesabından çok çarpıcı paylaşımlarda bulundu. Turabi Çamkıran'ın yazdıkları adeta Survivor izleyicilerine ve eski yarışmacılara ders verir nitelikteydi. Survivor All Star kadrosunda olmasına kesin gözüyle bakılan ancak ne yazık ki kadroda yer almayan Turabi Çamkıran, buna rağmen yarışmayı çok yakından takip ediyor ve yarışma ile ilgili duygu, düşünce ve tespitlerini sık sık sosyal medya hesabından paylaşıyor. Survivor'un kendi hayatı için çok özel bir yere sahip olduğunu ve kazandığı her şeyi bu yarışma sayesinde kazandığını sık sık dile getiren Çamkıran, Nisa ve Hikmet'in, Nagihan'la ilgili ortaya attığı iddiaların ardından çok önemli açıklamalarda bulundu. Turabi Çamkıran yapmış olduğu paylaşımda, insanlar kendi işlediği kocaman günahları çuvala basar, senin küçücük yanlışını duvara asar. Dert etme Nagihan. Kim ne derse desin sen bir Survivor efsanesisin. Survivor'a verdiğin emek tartışılmaz anca alkışlanır. Her yarışmacının çok büyük emeği var arkadaşlar. Yapmayın. Nagihan'ın da, Nisa'nın da emeği var, diğer tüm yarışmacılarının da. Onlar açlıktan dolayı bu kadar ileri seviye kavga ediyorlar. Karınları doyduktan sonra birbirlerine sarılırlar, unuturlar. Ama sizin yazdıklarınız ne unutulur, ne de iyi karşılanır. Aileleri var, sevenleri var. Siz çöpe bir şey atar gibi bütün kininizi buraya atıp hiçbir şey olmamış gibi hayatınıza devam ediyorsunuz ama yarışmacıların sevenleri, aileleri çok üzülüyor. Yapmayın. Survivor küfürsüz, kavgasız, tartışmasız ve hatasız yaşamaya elverişli değildir. Diğer Survivor kardeşlerim en iyi siz biliyorsunuz o zorlukları, bari siz yapmayın, aksine kardeşlerinize sahip çıkın. Sahip çıkın ki sizi de burada parçaladıklarında sizi yalnız bırakmasınlar, ifadelerini kullandı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.